Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Biliyorsunuz ki Instagram'da 2-3 akşamda bir kere video atıyorum. Video atıyorum derken sizin sorularınızı cevaplıyorum. İstediğiniz soruları soruyorsunuz ve ben de elimden geldiğince bütün soruları cevaplamaya çalışıyorum. Ve son günlerde değil, uzun zamandır Termux videoları bekliyorsunuz benden. Ama Termux videoları gelmiyordu. Neden derseniz bunu Instagram'dan da YouTube'dan da açıklamıştım biliyorsunuz. Kanalımız ihtar almıştı ve Termux videosu yüzünden de. Bunun yüzünden bir 90 günlük bir süreç geçirdik. Ve bu 90 günlük süreçte Termux ile ilgili hiçbir video yüklemedim. Ve bu süreç 4 Eylül'de son bulmuştu. Yani bundan 22 gün öncesi. 22 gündür gene Termux videoları yayınlayabilirdik. Ama başka videolar olduğu için Termux videoları kaldı. Şu an bile başka video fikirleri vardı. Yani sizlerin söylediği video fikirleri. Çünkü biliyorsunuz ki tamamen sizlerin istediği içerikleri çıkarıyorum ben. Termux videoları gene gelmeyecekti. Yani bir 2-3 hafta daha beklemeyi düşünüyordum ben. Fakat çok istediniz arkadaşlar. Böyle topluca istemeye başlayınca benim de yapabilecek bir şeyim kalmadı. Ve gece, yani bundan bir saat öncesinde siz Instagram'dan bayağı bir bastırdınız soru cevapta. Ve mecburen ben de Instagram'ı hemen kapattım ve video çekimlerine başladım. Şu an gece 1.30'da sağ üst köşede görüyorsunuz. Bu videoyu yarın yayınlayacağım. Instagram'da açıklamıştım. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce diğer eğitim videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bana destek olmak için de videoya like atabilirsiniz. Desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var arkadaşlar. Bu tarz videolar YouTube politikalarına biraz aykırı. Yani sizlerin desteğiyle bu videolar hala burada duruyor ve sizlerin karşısında oluyor. Şimdi videomuza geçelim. Videoda fazla detaya girmeyeceğim. Komutları söyleyeceğim ve ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Neden derseniz YouTube politikalarını aşmamak için. Yani politikalara uygun bir içerik çıkaracağız sizlerle beraber. Şimdi ilk komutumuzu yazıyoruz. Pkg update yazıyoruz. İlerliyoruz şimdi. Burada Y diyoruz. Y derseniz devam eder. N derseniz devam etmez. Yani yes veyahut da no yazıyor. Uygulama biliyorsunuz İngilizce Termux uygulaması. Burada Y diyoruz ve devam ediyoruz. Devam et diyoruz yani. Burada bekliyoruz. Fazla sürmez bu. Evet. Fakat Metasploit'te bayağı bekleyeceğiz. Oraya geldiğimizde zaten size söyleyeceğim. Şimdi pkg upgrade yazıyoruz. Pkg ve devam ediyoruz. Şimdi pkg install uninstall diye yazılıyor arkadaşlar. Buraya bir tire atıyoruz ve repo yazıyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, yüklendi. Şimdi asıl yere geliyoruz. Burada pkg install Metasploit yazıyoruz. Aynen bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Burada aynen yes mi no mu diye soruyor. Burada büyük harfle yes diyoruz. Yani y diyoruz. Ve burada ortalama 20 dakika falan beklemeniz lazım. Kesin olarak 20 dakika demiyorum. Çok hızlı bir internetiniz varsa ve RAM, telefon özellikleriniz çok gelişmişse bu süre 3-4 dakikaya bile düşebilir. Bazılarınızın da interneti çok kötüyse, telefon özellikleri de düşükse bu süre 1 saat 2 saate kadar da uzayabilir. Yani tamamen kendi telefon özelliklerinize ve benzeri kalır. Ama ortalama 15 ile 30 dakika arasında biter. Benim ortalamam denemem yani yaklaşık 11 dakikada bitmişti. Ben bundan 10 dakika öncesi gene denemiştim videoyu çekmeden önce. Yani benimki 12 dakikada bitmişti. 11-12 dakika arası benimki bitmişti. Bu süre zarfında tabii ki de beklemeyeceğim. Sürekli videoyu duraklatıyorum hatta. Bu arada çekmemi istediğiniz video fikirleri varsa yorum kısmında belirtirseniz o konu hakkında da videoyu çekebilirim. Termux videoları isteyeceksiniz büyük bir ihtimal ama gelecek Termux videoları. Zaman zaman gelecek. Sürekli Termux, Termux, Termux olmaz. Yani değişik içerikte de video çekmemiz lazım. Çünkü herkes kodlama öğrenmek istemiyor, yazılım öğrenmek istemiyor. Bazen de değişik içerik çekmek çok mantıklı oluyor. Ama dediğim gibi sizler için devamlı Termux videoları gelecek. Özellikle %98 yazıyor. Sol altta görüyorsunuz. Burada bayağı bir beklersiniz. Yani %98'e gelir. Bu şekilde yüklemesi devam ettirir. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Burada kalıyor arkadaşlar. Sürekli aşağıya doğru iniyor. İndirme işlemine devam ediyor. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer bayağı bir sorunuz varsa, yani değişik değişik veyahut da bir şeyler öğrenmek istiyorsanız KEZZAP KS Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Veya kezzapks@gmail.com'dan da ulaşabilirsiniz. Bu arada kezzapks.blogspot.com adresinde de açıklama kısmında var. O siteye giderek de bayağı bir içerik orada da mevcut. Özellikle antivirüs konuları ve benzeri konular da web sitemde paylaşıyorum. Yani YouTube'da olmayan içerikler de orada mevcut. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Yükleme işlemini hala devam ediyor. Yükleme işlemi bittiğinde, yani Metasploit'in kurulum anına gelince, gelmeden bir adım öncesinde videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gittim bilgisayarın başında biraz vakit geçirdim. O zamana kadar da olmuş zaten, geldim. Tam olarak olma saatini bilmiyorum ama 1.45 yazıyor saat, aynen. 5 dakika önce olmuş. Şimdi MSF konsol diyoruz. Şöyle harfleri küçülteyim.
MSF diye yazıyor arkadaşlar. MSF dediğime bakmayın. Okunuş şöyle. MSF Console diye yazılıyor. Yazdıktan sonra burada tamam diyoruz. Şimdi bekliyoruz çalışmasını. Şu an çalışması lazım. Burada biraz bekletebilir sizi. Yaklaşık 30 saniye, 40 saniye civarı. Bekliyoruz şimdi. Evet, şu an çalıştı, görüyorsunuz. Bura ortalama 2 dakika sürer. Fazla sürmez burası. Yükleme gibi. Çalıştırıyor şu an Metasploit'i. Şu an çalıştırmak üzeredir hatta. Yaklaşık bir dakikaya yakın sürede çalıştırıyor. Çalıştırınca videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz gibi Metasploit'imiz çalıştı şu anda. Bu videomuzda sizlere Metasploit'in komutlarını gösterdik ve Metasploit'i nasıl kurabilirsiniz onu gösterdik detaylıca, beraber sizlerle beraber kurduk. Çekmemi istediğiniz video fikirleri olursa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu arada diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Kanalımda Termux'tan Instagram hesabı kapatma var ve SQL Map videosu var. Ve diğer Termux videoları da vardı ama bazı Termux videolarımız kaldırıldı topluluk gereği, yani kurallara uymadığımız için. YouTube'un bazı politikaları olduğu için. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bana destek olmak için ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Sizlerin desteğine gerçekten çok ihtiyacımız var. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.